Sevgili dostlar, bugün biraz daha dişim iyi oldu. Şimdilik şükür bir sıkıntı yok. Ee, dün bahsettiğim gibi bu bahçede ot biçme işlemi yapacağız. Tırpan işlemi yapacağız. Ve akabinde yarın yine havalar üç dört gün yağmurlu. yirmi altı azot gübremizi uygulayacağız. Bahçemizin öncesini daha önceki videolarımızda görmüştünüz. Bu sene buraya kireç uygulaması yaptık ama yine de böyle eğrelti otları falan var. Kireç etkisini biraz sonra gösterecek. Ee, ocak başı dört kilo koyduk. Ama yine de etkisi var. İnşallah bir de ee, tırpan işlemimizi yaptıktan sonra bir görüntü çekeceğim. Umarım sağlıklı bir şekilde bitiririm. Herkese şimdilik iyi çalışmalar. Sevgili dostlar, birazcık mola verdim. Ee, makinenin başlığı otomatik olmadığı için sarmalı beni biraz uğraştırdı, emanet. Eğer şunu söyleyeyim sevgili dostlar, ikinci gübreyi atacağım. Eğer attık e, bu ot işlemini yapmasaydım bütün gübre belki de bunlara gidecekti. Bahçe havalanmayacaktı. Buralarda külleme var. Küllemeye sebebiyet verecekti. O yüzden bahçelerinizde fındık var yok demeden ee, ot işlemini, tırpan işlemini halledin. Bir de bir şey bahsedeyim sevgili dostlar. Palazlar kendilerini kendi palazlar kendini yeni gösteriyor. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Yani yağlılar daha belirgin ama palazlar kendini yeni gösteriyor. Sevgili dostlar, ben bu sene burada sadece e, dalda budama işlemi yaptım. Önceki yıl sert budama yapmıştım. Dal kesimi yapmıştım. E, fındık şu an e, geçen geldiğimde bu kadar net kendini <laughs> gösterememişti. Yani fındık seyrek görmüştüm ama gerçekten güzelliğe bakar mısınız? Yani çok güzel fındık görünüyor. Bu arada dün e, Terme'de YouTube'da sevgili dostlar takip edin. Mehmet Hasan Akar onun videolarında besleme ve budamayla ilgili e, fındık gelişimini bahsetmişti. Benim burası daha birinci yıl. E, birinci yıl olmasına rağmen ben sadece şuna bakın sevgili dostlar. bir, iki, üç, dört küçük bir yerde bir sürü fındık var. Bakar mısınız? Besleme ve, besleme ve budamanın önemi. Ben öncelikle e, bunu şuna bağlıyorum. Öncelikle dal sayısını, e, dal sayınızı e, yeteri seviyeye indirmeniz gerekiyor. Eğer Dallara yaşam alanı bırakırsak sevgili dostlar, gübre vesaire atmasanız bile e, yani böceklere vesaire bunlara e, müdahale etmeseniz, tabi onlar da biraz götürecek. Etmeseniz bile yine fındığınız bayağı olur. Ben burada dallara yaşam alanı verdim. Yani şu dala bakar mısınız sevgili dostlar? Bu dalı ben e, daha önce size çekmiştim. Bunu üstten çekeyim. Bakın. Bir dal açılmış, kenetlenmiş. Size sadece şunu göstereyim sevgili dostlar. Bu arada Mehmet abiye nazire yapmak gibi olmasın. Sadece bir yıllık, ikinci yıllık sürgünde bir, iki, üç, dört, beş tane, altı, yedi, sekiz, sekiz, sekiz tane var dostlar. Bakın. Şöyle tutayım. Evet. Sadece besleme ve budamayla bunu yapabilirsiniz. Ben bu sene burada geçen yılın en az iki katı fındık bekliyorum. Şimdilik herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sevgili dostlar, tırpan işlemi yaparken önemli bir hususu göz önünde bulunduralım. Ocaklara, dallara fazla yaklaşmayalım. Gerçekten yaralıyor. Yaraladıkça da dalımızı tekrar iyileştirme şansımız yok. Sevgili dostlar, telefonumun dışı ot oldu. O yüzden çekim biraz iyi olmayabilir. İkinci bahçemizin de ee, şeyi ot tırpan işini bitirdik. Burası bir buçuk saat sürdü. Motora alışınca motor da bize uyum sağladı. Burada da deminki bahçe kadar baskın olmasa da güzel fındık var. Burada tek fark uyguladığımız işlem kompoze gübre uygulamasını yapamadık. Normal azot attık birinci gübrede de. İnşallah yarın ya da öbür gün gübrelerimiz burada. İkinci gübrelememizi yapacağız. Yapraktan birinci gübrelememizi yaptık. Buraya yaklaşık on beş, bir yirmi yirmi beş gün sonra gülleci bulamacı atacağım. Kalsiyum desteklemesi yapacağım. Bakalım burada sonuç ne olacak? Bunlar bildiğiniz gübre olacak. Yeşil gübreleme bahçenin yüzünde. Hem Bunu almakla filizlerimize de yirmi bir azot işlemi uygulamıştık. Bazıları iyi etkili olmuş, iyi ıslayabildiklerimiz. Ottan yapamamıştık. Şimdi buraya bir sefer daha yapmayı düşünüyorum. Fındıkta fındığa yakın. Filiz işlemini de bu şekil bertaraf etmeye çalışıyorum. Evet sevgili dostlar, yağmur yağıyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.